Evet arkadaşlar, burada bir tane delik var, bakın şurada. Burada delik var. Şimdi burada iki tane hareketli kısım var. Bir şu beyaz boru hareket ediyor. Bir de şu hareket edecek. Şimdi iki kilit sistem var. Bakın şu, ilk önce bunu böyle buradan kilidi takıyorum. Şu kilidi. Ben böyle takıyorum bu kilidi. Bu kilidi takınca şu beyaz boru aktif hale gelecek. Diğeri pasif hale geliyor. Şu pasif halde. Şimdi bunu buradan geçirdik. Sonra aldık. Şöyle geçirdik. Buradan geçirdik. Sonra şuraya ortaya şöyle bağlayacağım. Şöyle bağlayacağım bakın. Evet. Böyle bağladım şimdilik. Bir kere daha düğüm atalım. Çıkmasın. Evet. Düğüm attık. Şimdi şöyle bir çevirelim. Tamam. Tutuyorum buradan arkadaşlar. Bakın ip burada eğrilmeye başlanıyor. Böyle ip eğriliyor burada. Burada eğriliyor. Eğrildikçe buraya dolanıyor. Bunu birbirini tutan ip için yaparsanız ne olacaktır? Şuradan alalım. Şöyle yapalım bir tanesini. Yün eğirme sistemi bu aslında arkadaşlar. Bakın gittikçe spiral hale geldiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada spiral böyle. Bunu yapalım böyle. Evet. Buradan bakalım sonuç ne oldu.
Şimdi bu. Şimdi bu kilidi çıkarıyoruz. Normalde bu ipler birbirini tutmadığı için eğilme burada şey olmuyor. Vidası vardı, evet. Vidayı şimdi ben ne yapacağım? Buraya takacağım. Şuradan bu çıkması lazım. Bunu çıkaralım. Bakın arkadaşlar. İpimizi görüyorsunuz. Buradan böyle başka bir yere dolayabilirsiniz buradan. Spiral hale geldi.